Hoş geldiniz. K P S S iki bin yirmi üç Güncel Bilgiler kanalındasın ve vatandaşlık serimize beraber başlıyoruz. Temel hukuk kavramlarından başlayacağız. yüz adet soru cevap yapacağız. Bu senin ne işine yarar? Konuları bitirdiysen tekrar etmene yarayacak. Bitirmediysen çalışmanı hızlandıracaktır. Bu şekilde tüm üniteleri atacağım. Toplam dokuz bölüm var. Haftada iki tane video atmayı düşünüyorum. Yani ortalama bir aya vatandaşlık tekrarlarını bitireceğiz. Sonra tarih atmaya başlayacağım. Devam edeceğiz bu şekilde. Bunların hepsi çıkarmış olduğumuz vatandaşlık P D F'sinde zaten mevcut. Hatta temel hukuk kavramları için iki yüz adet soru var onun içerisinde. Evet. Toplumda uyulması gereken davranışlara aykırı hareket edenlere verilen tepkiye ne ad verilir? Evet. Yaptırım olacak. Şu şekilde düzeltelim. Evet, toplumda uyulması gereken davranışlara aykırı hareket edenlere verilen tepki yaptırımdır. Hukuk kurallarına aykırı bir davranışın olmadığı ve yaptırımın birey veya toplum tarafından uygulandığı kurallara manevi yaptırımlı kurallar denir. Önemlidir. Şimdi burada manevi yaptırımlı kurallar, çünkü hukuk kurallarına aykırı bir davranışın olmadığı yaptırımın birey veya toplum tarafından uyguladığı diyor. Buradaysa hukuk kurallarına aykırı bir davranışın olduğu yaptırımın devlet tarafından uygulandığı dediği için maddi yaptırım kuralları diyeceğiz buna. Önemli. Evet, toplumsal hayatı düzenleyen manevi yaptırımlı kurallar hangileridir? Manevi yaptırım kuralları, din kuralları, ahlak kuralları ve görgü kurallarıdır. Peki toplumsal hayatı düzenleyen maddi yaptırımlı kurallar diye sana sorarsa hukuk kuralları direkt dememiz gerekiyor. Hukuk kurallarını diğer disiplinlerden ayıran temel özellik nedir? Yaptırımın devlet gücüyle olması ve yaptırım gücünün maddi olması ne yapar? Hukuk kurallarını diğer disiplinlerden ayıran özelliklerdir. Hukuk kurallarının temel nitelikleri nelerdir? Bunlardan soru gelebiliyor genelde denemelerde bolca karşına. Bunları bilmen gerekir. Hukuk kuralları genellik niteliğine sahiptir. Soyutluk niteliği taşır. Kişilik dışı olma, süreklilik, yaptırıma dayalı olma. Bu beş maddeyi bilmen gerekiyor. Genelde dört tanesini verir. Bir tanesini kendisi türetiyor. Hangisi yoktur diye sana sorabilir. Bu şekilde bu maddeleri bilmemiz gerekecek arkadaşlar. Hukuki yaptırım türleri nelerdir? Ceza, cebri icra, tazminat, iptal ve hükümsüzlük. Buradan çok fazla soru geliyor. Sen de biliyorsun. Çalışanlar, denemeye başlayanlar. Bunların birazdan tanımlarını da göreceğiz. Hukuki yaptırım türleri olarak sorarsa bu beş maddeyi bilmek gerekir.
Evet, az önce saydığımız yaptırımlardan hükümsüzlük yaptırımın alt dallarını soruyor bize. Yokluk, tek taraflı bağlamazlık ve butlan hükümsüzlük yaptırımın alt dallarındandır. İndirimli ceza sorumluluk yaşı kaçtır? Genelde biliyorsun Ö S Y M bu yaşları çok fazla soruyor ya da M E P. on iki. Eğer indirimli olarak sana sorarsa on iki ama derse ki tam ceza sorumluluk yaşı olarak sorarsa on sekiz yapman gerekir. Borçlarını ödemeyen borçlunun borcunu devlet gücü ile zorla yerine getirmeye mecbur ettirilmesine ne ad verilir? Cebri icra. Burada devlet gücü ile zorla kelimesi önemlidir arkadaşlar. Cebri icra, borçlarını ödemeyen borçlunun borcunu devlet gücü ile zorla yerine getirmesi. Peki şöyle bir şey sorarsa, bir kimsenin zarara uğraması halinde bu zarara karşılık ödenen bedele ne ad verilir? Tazminat denir. Zaten bunu günlük hayatta da pek fazla duyuyoruz. Hukuk kurallarına aykırı olarak yapılan idari işlemlerin yargı kararıyla ortadan kaldırılması için söz konusu olan hukuki yaptırım türü nedir? Burada önemli olan idari işlem ve yargı kararı kısmı benim için anahtar kelime olacak. İptal arkadaşlar. <clears throat> Evet. Devam ettim. Bir hukuki işlemin hukukun emredici kurallarına aykırı olarak yapılması durumunda o işlem için söz konusu olan hukuki yaptırıma ne ad verilir? Hükümsüzlük. Burada anahtar kelimem hukukun emredici kurallarına aykırı olarak yapılması durumunda kısmı benim için önemli. O işlem için söz konusu olan yaptırım diyeceğiz. Kurucu unsurlarını ihtiva etmeyen ve bu nedenle hiçbir hüküm ve sonuç doğurmayan sözleşme için söz konusu olan hukuki yaptırım türü butlandır. Ben bunları niye biliyorum? Az önce, çok önce şurada saymıştık zaten. Yokluk, tek taraflı bağlamazlık ve butlan. Bunların tanımlarını bilmemiz gerekiyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bu önemli. Çok fazla geliyor denemelerde çünkü. Yapılan hukuki işlemin baştan itibaren geçersiz olmasına ne ad verilir? Şurada önemli olan baştan itibaren geçersiz olması, mutlak butlan arkadaşlar. Mutlak butlanda baştan itibaren geçersiz olma var. Bir hukuki işlemin baştan itibaren geçersiz olmayıp, bak burada da bu sefer tam tersini söylüyor. Taraflardan birinin itirazı sonucu hakimin dikkate alacağı bir eksikliği ifade etmesine nispi butlan. Yani mutlakta baştan olacak. Nispi de Baştan olmuyor, taraflardan birisi itirazı sonucu oluyor. Hukuki işlemi yapan taraflardan birisinin sözleşme yapma ehliyetine sahip olmamasından dolayı yaptığı işlemin geçersiz kabul edilmesi, burada önemli olan sözleşme yapma ehliyetine sahip olmaması. Bu arkadaşlar tek taraflı bağlamazlık ya, ya da diğer bir ismi askıda hükümsüzlük. Hukuk türleri nelerdir? Pozitif ya da müsbet hukuk. Yine bunlar çok çıkan sorular. Mevzu hukuk, tarihi hukuk, tabii ya da ideal doğal hukuk. Ne yapar sana? Hangisi hukuk türlerinden değildir diye sorabilir. Ya da hangileri türlerindendir diye sorar. bir iki üç yapar, sana bunları yönlendirir. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bir ülkede belli bir dönemde yürürlükte olan yazılı ve yazısız. Bak burada önemli olan iki tane cümle var. Belli bir dönemde olacak. Yazılı ve yazısızların hepsini kapsayacak. Ben buna pozitif yani müsbet hukuk diyorum. Neymiş? Belli bir dönemde yürürlükte olacak. Yazılı ve yazısız olacak. Peki yetkili makamlar tarafından konulan yazılı hukuk kurallarına ben mevzu hukuk diyorum. Burada önemli olan iki tane cümlemiz ise yetkili makamlar ve yazılı hukuk olacak. Diğerinde neydi? Hem yazılıydı hem yazısızdı. Buradaysa mevzu hukukta adı üstünde mevzu bahis değil, hani aklında kalsın diye söylüyorum. Yazılı olacak burada. Yürürlükte olmayan, geçmişte kalan, adı üstünde geçmişte kalan bir hukuk. Ben buna tarihi hukuk derim. Hatta aklına şöyle kalsın, geçmiş tarih olmuştur diye aklında kalsın. Akla, vicdana ve hakkaniyet duygusuna uygun olan, olan değil, olması istenen adı üstünde İdeal hukuk. Hatta hani deriz ya idealar dünyası. Yani elimde olan değil, olmasını istediğim hukuka ben tabii ya da diğer bir adıyla ideal hukuk diyorum. Hukuk kurallarının çeşitlerini bana soruyor. Şimdi bunlara bakalım. Evet. Emredici, tanımlayıcı, yetki verici, ilga edici ve yedek hukuk kuralları. Bunlar da karşıma çıkan konulardan. Hukuk kuralları içerisinde yedek olması gerekiyor büyük ihtimal burası. Bir yazım yanlışı var. Yedek kurallar olarak bilinen hangileridir? Tamamlayıcı ve yorumlayıcı arkadaşlar. İlgililerin iradeleri ile değiştiremedikleri ve uygulanması zorunlu olan hukuk kuralları. Yine burada fark ettiysen iki tane önemli kısım var. İlgililerin iradeleri ile değiştiremedikleri diyecek ve uygulanması zorunlu diyecek bana. Emredici arkadaşlar. Bir hukuki kavramın bir kurumun hangi anlama geldiğini açıklayan hukuk kurallarına ne ad verilir? Tekrar söyleyelim. Bir hukuki kavramın bir kurumun hangi anlama geldiğini açıklayan tanımlayıcı adı üstünde.
Emredici nitelik taşımayan, kişilere yetki verme amacı taşıyan kural yetki verici hukuktur. Hukukta mevcut bir kuralı yürürlükten kaldıran hukuk kuralı ilga edici. Neymiş? Bir kuralı ortadan kaldırıyorsa ben buna ilga edici hukuk diyeceğim. Hukukun kaynakları nelerdir? Yine çok fazla karşıma gelen bir konu. Yazılı kaynaklar yani asli kaynaklar, yazısız yani tali kaynaklar ve yardımcı kaynaklar. Bakalım hukukun yazılı asli kaynakları nelerdir? Bu sırayı da bilmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir sıra. Yukarıdan aşağıya da aşağıdan yukarı bunları bilmek gerekir. Anayasa, kanun, milletler arası anlaşmalar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik ve adsız düzenleyici işlemler. Yani genelge, yönerge, tamim gibi. Hukukun yazılı olmayan tali kaynağı örf ve adetlerdir. Değil mi? Toplum hayatını düzenlerler ama bunlar yazılı değildir, yazısızdır. Adı da örf ve adet hukukudur. Peki hukukun yardımcı kaynakları nelerdir? Doktrin, bilimsel görüş, öğreti, içtihat, yargı kararları. İkisi hukukun yardımcı kararları, kaynaklarıdır. Normlar hiyerarşisinde yazılı kaynaklardan hiçbiri kendisinden üstte bulunan kurallara aykırı olamaz. Fakat üstünlük derecesi itibariyle birbirlerine eşit olan yazılı kaynaklar vardır. Bunlar hangileridir? Önemlidir. Kanun, milletler arası anlaşmalar ve olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bu saydığımız üç tane kısım üstünlük olarak birbirine eşit olan yazılı kaynaklardır. Temel hak ve hürriyetler konusunda milletler arası anlaşma ile kanunlar uyuşmazlığa düşerse hangisinin verdiği karar geçerlidir? Yani bana milletler arası anlaşma ile kanunlar uyuşmazlığa girerse milletler arası anlaşmaları ben ne yapıyormuşum? Ele alıyormuşum. T B M M'ce reddedilmiş kanun teklifleri reddedildikleri tarihten itibaren kaç yıl geçmedikçe yeniden verilemezler? Bir yıl arkadaşlar. Bir yasama döneminde sonuca bağlanmamış olan kanun tekliflerinin hükümsüz sayılmasına kadük olma diyoruz. Türkiye'nin yabancı devletler ve uluslararası kuruluşlar ile imzaladığı ve kanunlar ile eşdeğer olan kurallar milletler arası anlaşmalardır. Gördüğün gibi hem konuları tekrar ediyorsun hem bilgilerini tazeliyorsun. Milletler arası anlaşmaların onaylanmasını uygun bulma. Burası önemli. İmzalayan demiyor. Onaylanmasını uygun bulma görevi kime aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi.
seksen iki Anayasası'na göre olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesini onaylama yetkisi kime aittir? Yine cevabımız T B M M olacak. Kimler yönetmelik çıkarabilir? Cumhurbaşkanı çıkarabilir bir. Bakanlıklar çıkarabilir iki. Kamu tüzel kişileri çıkarabilir üç. Bunlar çok fazla soruluyor. Yukarıda hangileri çıkarabilir diye sana soruyor. Madde veriyor ya da şık olarak veriyor. Bunları bilmek gerekir. Anayasa, kanunlar, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, yönetmelikler ve diğer düzenlemeler ne zaman yürürlüğe girerler? Burası önemlidir. Tarih belirtilmişse belirtilen tarihte çıkartılır. Yayın tarihi belirtilmemişse resmi gazetede yayımlandığı gün arkadaşlar yürürlüğe girecek. Bu önemli. Birçok yerde karşıma çıkıyor. seksen iki Anayasası'na göre anayasa için şekil bakımından iptal davası nereye açılır? Anayasa için şekil bakımından iptal davası Anayasa Mahkemesi'ne açılır. seksen iki Anayasası'na göre kanun ve olağanüstü Cumhur, olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için şekil ve esas bakımından iptal davası Anayasa Mahkemesi'ne yine açılacaktır. seksen iki Anayasası'na göre milletler arası anlaşmalar ve olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için iptal davası yargı yolu bunlara kapalıdır. Bu önemli. Bak kelime oyunu yapıyor. Seni düşürmeye çalışacaktır. Sen ne yapacaksın? Düşmeyeceksin. Anayasa ve kanun için şekil bakımından iptali resmi gazetede yayımlanmasından itibaren kaç gün içinde istenir? on gün arkadaşlar. Ö S Y M çok seviyor bu günleri, gazeteleri. Sen de bunları lütfen bil. Kanun esas ve olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için şekil ve esas bakımından iptali resmi gazetede yayınlanmasından itibaren kaç gün içerisinde istenir? altmış gün arkadaşlar. Yine bir gün sorusu. Evet, tam videonun ortasına geldik. Şöyle bir kaynağımızı da göstermiş olalım. Bu anlattığım tüm soru cevaplar arkadaşlar K P S S vatandaşlık P D F'mizin içerisinde mevcut. İlk konu biliyorsun temel hukuk kavramları. Bunun kapsadığı iki yüz adet soru cevap var. Ben bu videoda yüz tanesini vereceğim. Eğer bunu incelemek, almak istiyorsan, bütün konuları baştan aşağı soru cevap olarak tekrar edeceğim ben diyorsan aşağı bıraktığım linkten hemen indirimli olarak alabilirsin. Devam. Herhangi bir hukuki konuda daha önceden hukuk adamlarının ileri sürdükleri görüş ve düşüncelere ne ad verilir? Bilimsel görüşler, diğer bir adı zaten duyuyoruz, doktrinler, öğretiler. Bir dava konusuyla ilgili olarak hakimin uygulayabileceği yazılı ya da yazısız hiçbir hukuk kurallarının bulunmaması durumuna ne ad verilir? Hukuk boşluğu. Şöyle yapıyor sana, tanımı veriyor, bu nedir diyor, sen buna boşluk yapacaksın. Yani anahtar kelimelerin her zaman altını çiz.
Hakimin uygulayabileceği yazılı ya da yazısız hiçbir hukuk kuralının bulunmaması. Bakın burada ne diyor? Bir dava konusuyla ilgili olarak hakimin uygulayabileceği yazılı bir hukuk kuralının bulunmamasına ben kanun boşluğu diyorum. Ama eğer bana gelip de yazılı ve yazısız olarak sorarsa hukuk boşluğu diyorum. Önemli. Adil yargılanmaların gerçekleşmesi için kanun koyucu tarafından bilinçli olarak bırakılan boşluk. Burası yine önemli. Bilinçli olarak bırakılan boşluk türüne ben kural içi boşluk diyorum. Bak burada bilinçli bir hareket var. Buradaysa kanun koyucunun istenmeden, bilinçsizce, farkına varmadan bıraktığı boşluk kural dışı boşluk. Şöyle düşün, istem dışı bırakılmış, diğerinde isteyerek, istem içi diye aklında kalabilir. Yani kodlayarak daha iyi ezberleyebilirsin. Hukuk boşluğunun varlığı halinde hakim davayı sona erdirmek amacıyla nasıl hareket eder? Hukuk yaratma yetkisini kullanır. Yani hukuk boşluğu varsa hakim davayı sona erdirmek için hukuk yaratma yetkisini kullanabilir. Kanunda belirli bir durum için konulmuş kuralın o duruma benzeyen ama hakkında hüküm bulunmayan başka bir duruma da uygulanmasına ben kıyas diyorum. Adı üstünde hep kıyaslarız ya benzer durumlarla bizi. Hukuk dallarından olan kamu hukuku dalları nelerdir? Kamu hukuku dalları, bu çok geniş bir konu. Vergi hukuku, idare hukuku, devletler genel hukuku, anayasa hukuku, ceza hukuku, icra ve iflas hukuku, yargılama hukuku. Şimdi bunları birazdan detaylıca soracak zaten. Hukuk dallarından olan özel hukuk dalları medeni hukuk, ticaret hukuku, borçlar hukuku, devletler özel hukuku. Ne yapar sana? Gider özel hukuk diye sorabilir. Dört şık ve beşinci şıkkı yanlış verir. Senden bunu bulmanı isteyebilir. O yüzden bunlar önemlidir. Karma hukuk olarak sorarsa bana fikir ve sanat eserleri, bankacılık hukuku, hava hukuku, iş hukuku, çevre hukuku ve toprak hukuku. Bunları aşağı yukarı bilmek gerekecek. Vergi hukukunun ilkeleri genellik, hatta ben bunu G A K diye e, kodluyoruz testlerde. Genellik, adalet ve kanunilik, G A K vergini öde diye kodluyoruz bunu G A K olarak. Vergilerin herkesin gelirine göre, burası önemli. Herkesin gelirine göre alınması hangi ilkeye sahip olması? Adalet ilkesi. Herkesin geliri eşit olmadığı için adalet ilkesi. Herkesin vergiye tabi olması ise genellik. Burada bir herkes kelimesi var. Yani herkesin vergiye tabi olması.
Ceza hukukunun ilkeleri nelerdir? Kanunilik, adalet ve eşitlik, hümanizm, bağlayıcılık, masumiyet karinesi. Cezanın amacı bireyden intikam almak değil, pişmanlık duygusu oluşturup ıslah ederek yeniden topluma kazandırmaktır ibaresi ceza hukukunun hangi ilkesiyle ilgilidir? Hümanizm. Gördüğün gibi gayet insancıl, intikam almıyor. Aklının başına gelmesini falan sağlıyor. Suçu mahkemece sabit oluncaya kadar herkes suçludur ibaresi. Bu çok fazla gelir denemelerde size. Bu bana masumiyet karinesini gösterir. Yapılan eylemin suç olduğunu bilmemek mazeret sayılmaz ibaresi bağlayıcılık. Şöyle kalsın, bu beni bağlamaz. Yani bunu bilip bilmemen beni bağlamaz diye aklında kalabilir. Kodladım. Suçun bilerek ve istenerek olması adı üstünde kasıttır. Farkına varmadan, bilmeden suçun işlenmesine de taksirli suç deriz değil mi? Bunu duymuştuk. Yapılan soruşturma sonunda güçlü veya kesin suç delillerine ulaşırsa iddianamenin kabulünden hüküm verileceği ana kadar geçen süreye ben kovuşturma diyorum. Kişinin temel hak ve hürriyetlerinin güvence altına alınması, devletin teşkilatlanmasını, yasama, yürütme ve yargının işleyişlerini düzenleyen hukuk kurallarına anayasa hukuku diyorum ben. Hangi davanın nerede ve nasıl açılacağı, kanıtların nasıl kullanılacağı, mahkemelerin yargı görevlerini yerine getirirken uygulamaları gereken yöntemlerin yer aldığı hukuk kurallarına ben yargılama hukuku diyorum. Kişinin doğumundan ölümüne kadar geçen süre içinde özel hukuk ilişkilerinin düzenlendiği kanun medeni kanundur. Kişinin doğumundan ölümüne kadar özel hukuk ilişkilerinin düzenlendiği kanun. Medeni kanunun alt dalları nelerdir? Kişiler hukuku, aile hukuku, eşya hukuku, miras hukuku. Ne demişti zaten? Kişinin doğumundan ölümüne kadar geçen süre içerisinde sahip olduğu şeyler. Bir taşınmaz lehine başka bir taşınmaza sorumluluğun yüklenmesine ben irtifak hakkı. Bunlar yine denemede çok gelen sorular. Direkt sana tanım veriyor. Bu nedir diyor. İrtifak hakkı diyorsun sen de. Evet, geçtik. Bir kimsenin taşınır ve taşınmaz bir mal üzerinde kullanma hakkını elde etmesi. Tekrar, bir kişinin taşınır ve taşınmaz bir mal üzerinde kullanma hakkı zilliyetliktir arkadaşlar. Yine çok sorulan sorular. Ölen kişinin bıraktığı bütün mal varlığına ben tereke diyorum. Bir kimsenin vasiyetname düzenleyebilmesi için kaç yaşında olması gerekir? on beş arkadaşlar. Mevcut bir borcun yeni bir borç yaratmak suretiyle sona erdirilmesine ben ne diyorum? Tecdit, yani yenileme. Bir borcun yeni bir borç yaratmak için sona erdirilmesi.
Borçlunun borcunu yerine getirmesine ben ifa diyorum. Yani benim borcum vardı. Ben bu borcu gittim verdim. Ne oldu? İfa etmiş oldum. Alacaklının borçluyu borçtan kurtarması sonucu borcun son bulması. Buradaysa alacaklının borçluyu kurtarması var. İbradır bu da. Bir kimsenin mal varlığının haklı bir sebep olmaksızın diğer bir kimsenin mal varlığı aleyhine çoğalmasına, lehine, aleyhine çoğalmasına sebepsiz zenginleşme diyorum. Tarafların aralarında anlaşarak gerçekte yapmak istemedikleri bir hukuki işlemi üçüncü kişileri aldatmak amacıyla yapıyormuş gibi görünmesine muvazaa diyorum. Anahtar kelimelerin altını çizdim. Borç sözleşmesinde karlı tarafın sözleşmeyi karşıdakini sömürme kastıyla kurması veya karşı tarafın tecrübesizliğinden, zor durumundan faydalanarak aşırı yarar elde etmesine ben gabin diyorum. Burada bir borç var. Bu karlı taraf karşı tarafı kasıtlı olarak sömürmeye ya da tecrübesinden yararlanmaya, zor durumundan faydalanmasına kalkışıyorsa gabin diyeceksin. Borçlunun borcunu inkar etmek, etmemekle birlikte borcunu yerine getirmemek için bir takım gerekçe ileri sürmesine defi diyorum. Başımdan defol falan, aklında öyle kalsın. Alacaklının ifasını talep yetkisine sahip olduğu, borçlunun ifa yükümlülüğü altın girdiği borç konusuna ne ad verilir? Altına. Edim arkadaşlar, tekrar söyleyelim. Alacaklının ifasını talep etkisine sahip olduğu, borçlunun ifa yükümlülüğü altına girdiği borç konusuna ben edim diyorum. Bir kişinin açıkladığı konunun kendi aleyhine sonuçlanması, haklıyken haksız duruma düşmesine ikrar diyorum. Hep bir tanım var farkındaysan. Tehdir, korkutma yoluyla kişiyi sözleşme yapmaya zorlamaya, örneğin zorla senet imza atmaya ne ad verilir? İkrah. Borçlunun borcunu ödemekte, alacaklının da alacağını almaktan kaçınmada ısrar etmesine ben temerrüt diyorum. Farklı bir durum değil mi? Bir ülkenin ihraç ettiği mal veya hizmetlerden elde ettiği gelirin, ülkenin yurt dışından ithal ettiği mal ve hizmetlere yaptığı ödemelerden az olmasına cari açık diyorum. Zaten çok fazla duyuyoruz bu kelimeyi de. Birbirinden veya ortak bir asıldan üreyenler arasındaki bağ kan hısımlığı. Bunlar da çok fazla geliyor bu ünite içerisinde. Birbirinden üreyenler arasındaki hısımlığa ise üst alt soy kan hısımlığı diyeceğiz. Ortak asıldan üreyenler arasındaki hısımlığa da civar yani yan kan hısımlığı diyeceğiz. Babaları bir, anneleri farklı olan Ayşe ile Ahmet arasındaki hısımlığa yarım kan hısımlığı. Çünkü neden? Anne farklı.
Öz kardeşler arasındaki hısımlığa tam kan hısımlığı diyeceğiz. Çünkü öz kardeşler. Eymen ile amcasının oğlu Yiğit arasındaki hısımlık türü hangisidir? Yan soy kayın hısımlığı, dördüncü dereceden kan hısımlığı. Neden yan soy? Çünkü bir yerden ürememişler. Bu yan ya da civar olarak soy kayın hısımlığı olacak ve dördüncü derece olacak. Bir kimsenin eşinin yeğenleriyle arasındaki hısımlık türü yine yan soy kayın hısımlığı, üçüncü dereceden kayın hısımlığı. Neden? Çünkü yeğen. Bilinen bir durumdan bilinmeyen bir durumu çıkarmaya karine denir. Bilinenden bilinmeyeni çıkartıyorsam ben karne gibi düşün, karine. Gerçek kişiler için kişilik ne zaman başlar? Sağ ve tam doğmakla ben ne oluyorum? Gerçek bir kişi oluyorum. Ölümlü bir olayda kaybolan, ölümüne kesin gözüyle bakılan ve cesedi bulunmayan kişinin gerçekten ölmüş sayılmasına ben ölüm karinesi diyorum. Evet. Bitti arkadaşlar, burada yüz soru verdim size. Her hafta iki tane video atmayı düşünüyorum. Bir ayda vatandaşlığı bitirmeyi planlıyorum. Tekrar söyleyeyim, aşağı bıraktığım linkten hemen daha fazla soru ben çözmek istiyorum hocam diyorsan vatandaşlık içeriğimizi hemen alabilirsin. Bu ilk ünitede yüz tane soru çözdüm ama içeriğimizde iki yüz tane soru var. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.